Arkadaşlar merhaba. Bir sonraki örnek zaman diyagramı verilen sistemin kumanda devresini gerçekleştiriniz olmuş. Hemen bakıyoruz. Start'a basma süremiz var burada. Start'a basar basmaz da sistem devreye giriyor. Sistem T süre zarfı boyunca devreye girecek. Ta ki stop'a basana kadar. M1 de sistem devreye girer girmez T1 süresince devreye girecek. T2 süre zarfında da M1'in bir durma zarfı var. M2 de T3 süre zarfı boyunca hareket edecek. Yani çalışacak. M3 de ne zaman çalışıyormuş? M2 sonlanır sonlanmaz da M3 devreye girecek. M3 ne zaman bitecek? Biz stop'a basarsak. Bu süre zarfı boyunu söylememiş. Çünkü biz ne zaman stop'a basacağız, basmayacağız belli değil. Eğer buradaki süre belli olsaydı, yani stop'ta olmasaydı burada buraya bir tane kontak koyacaktık ilk başta sistemin önüne. Hemen başlatalım. Online login diyorum. Online run diyorum. Bakın start'a bastım. Basar basmaz M1 5 saniye olarak ayarladım. Çünkü diyagramda belli değildi. Şimdi M1'in durma süre zarfı vardı. 5 saniye boyunca onu da ayarladım. M2'nin çalışma süresi birazcık fazlaydı. Onu 7 saniye olarak ayarladım. 7 saniye sonra da M3 çalışmaya başladı. Şuraya bir kontak koysaydım eğer ve M3 için bir tane daha zaman rölesi olsaydı eğer sistem kendi kendini kapatacaktı. Ama ben stop'a basarsam eğer sistem kapanacak.